Hey dostum, nasılsın?
İyiyim. Elinde bir basketbol topu görüyorum. Hadi.
Atıyorum. Hazır mısın?
Hazırım. Tuttum. O zaman bir puan kazandım. Basketçiler hiç yere düşmez.
Pota çok yukarıdaymış.
Aa, kahverengi çıktı. Bak burada bir sürü bir sürü elementler var.
Açamadım. Nasıl açtın demiş.
Şu kenarlardan açman lazım bir dedim. Bak şöyle.
Woo!
Konfeti gibiydi.
Birazcık doldurayım.
Patladı.
Barbunya gibi enemem.
Evet, verdim biraz.
Tamam, kendinden çıkarma.
Konfeti gibi.
Oo, ta şuraya gitmiş.
Ta şuralara gitmiş. O ay, kostumun arkasında, kostumun arkasında.
Gel bakalım. Paketine doldurayım.
Evet.
Attım. Şimdi şuraya tut.
Element kod.
M&M's verir misin?
Bu elementin bir yeri mi şişmiş? Şişmiş, neredesin? Önce nasıl patladı ama senin elementin değil mi? Küçücük de elementi şuralarda deneyelim mi? Küçücük bir şey yok.
Cadı şapkasını açtı.
Kapatayım.
Bak birazcık daha koyalım. Şuna dolduralım.
Biraz daha koyalım. O sihirbazlık yaptı.
Bak burada. Ay buna benziyor değil mi?
Mavileri maviye koyalım mı?
Ne mavi bulursan koy.
Tamam, ben iki tane buldumsa. Şişmiş, ne kadar komik değil mi?
Woohoo! Şu kısma geldi ya. Şöyle fırlatıyor.
Arkadaşlar kıvamını göstermemizi istiyorum. Kıvama bakın ne güzel görünüyor değil mi? Bir şey söyleyeceğim.
Yer misiniz? Sağlıklı patates. Domates ister misiniz?
Çok komik şişmişi göster.
Her yere de saçıyor.
Enemen havuzu olduğunu bildiğiniz arkadaşlar. Çok döktüğümüzde ne oldu bakın arkadaşlar. Patatesler yere düşüyor arkadaşlar. Domatesler de mavişler de. Bu bildiğiniz enemen partisi arkadaşlar. Sihirbazlık yaptım.
Sihir yapayım mı? Hokus pokus. Demir sen buna ne diyordun?
Güzelce enemen.
Bu da astronot. Enemapps. Gel sana vurayım.
Kime vursam acaba? Aa, şurada bir uzaylı element var, ona vurayım.
Arkadaşlar bunun içindeki faydasını söyleyeyim.
Uzaylı. Al sana.
Aslında eğer bu tahtada yazan soruya cevap verirsen şuradan bir tane M&M's alırsın.
Tamam. Bu cevap mı?
Doğru bildi. Al bakalım bir tane.
Şu küçükten alacağım öğretmenim.
Aldım. Yaş çantama koyayım. Şu üstümdeki çantama.
Tamam, dur ben de gidip bir tane M&M's alayım. Başka birisine mi sorsam şu soruyu? Dondurmacı M&M's. Efendim? Sana bir sorum olacak. Eğer şu tahtadaki soruyu bilirsen bir tane M&M's kazanıyorsun. Ama ben dondurma satmaya gitmeliyim. Bay bay.
Hey öğretmenim, buradayım daha.
Gidip sana M&M's deposunu göstereyim mi?
Göster.
Gel bakalım peşimden. Burası.
Aa, çok güzel.
M&M's yemek ister misin? Ben de geldim. Ben de geldim. Ben de M&M's yiyeceğim.
Sen yarışta hep kazanan tuvalete traksın.
Köpek balığı geldi bakın.
Aa, köpek balığı geldi. Kaçın.
Dur dur korkma. Onu Bilge ve Demir getirdi.
Merhaba. Merhaba, beni hatırladın mı? Senle yarış yapmıştık, ben kazanmıştım. Hatırlıyor musun beni? Seni tanıdım.
Al bak.
Sen Shark'sın.
Al bakalım bir tane M&M's ye.
Hey öğretmenim.
Şu kutuyu atayım. Hey, nasılsınız? Gelin birlikte M&M's partisi verelim.
İyi
Hadi gel, gidelim. M&M's. Çok severim.
Hey, bizi bekleyin. Hadi bakalım o zaman partiyi başlat Demir. Tamam tamam, başlatıyorum.
Hadi bakalım, konfeti.
9'da uyanacağız.
Tamam. Saat 9.
Çocuk, evet.
Saat 9 evet.
Uyanın çocuklar. 9 oldu. Kurt adam uyan.
Videomuzla like atmayı,
Abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.